Herkese merhabalar. The Game Awards adayları belli oldu. Yanımda eşim Simge. Birlikte tahmin yapacağız. Tahmini iki şekilde yapacağız. Bir kazanmasını istediğimiz oyunlar, bir de kazanacağını düşündüğümüz oyunlar şeklinde. Oylamayı da açtım. Canlı oylama yapacağız direkt. Direkt olaydan başladık. Game of the Year, yılın oyunu. Sence kim olacak yılın oyunu? Ve de isteğin.
Benim isteğim belli. Ben Kingdom Come'a verdim zaten oyumu ama bence Expedition 33'ü yılın oyunu da verirler mi bilmiyorum.
Evet.
Burada Silksong'u da şey yapabilirler.
Yok, sanmam.
Hype'layabilirler. Maalesef ki bence yani gönlümden geçen Kingdom Come Deliverance 2 ama alamayacağına da %100 emin oldum. Yani şu listeyi gördükten sonra, daha doğrusu genel listeyi gördükten sonra %100 emin oldum yani RPG'den başka bir şey vermeyecekler. Hatta RPG de verirlerse öpüp de başımıza koyalım <laughs> noktasındayız.
RPG verecekler, evet.
Yani şöyle, çok ciddiye almak lazım Game Awards'u gerçekten.
Yani sonuçta kişisel bir şey. Herkesin yılın oyunu farklıdır herkese göre.
Ya bir de biraz da böyle şey parayı veren düdüğü çalara dönmeye de başladı olay işte, hani The Kojima Awards diye de dalga geçiliyor zaten.
Mesela evet, mesela Death Stranding 2 ne işi var burada? Yani buraya girebilecek o kadar çok oyun vardı ki.
Yani güzel oyun ama hani ben hala şeye de inanamıyorum. Metacritic sıralamasında Death Stranding nasıl Kingdom Come'ın önünde olabilir?
Bana da çok ilginç geliyor yani. Death Stranding 90'larda sanırım. Kingdom Come Deliverance 2 88'di.
Çünkü hani baktığın zaman ikinci de bir ikinci oyun. Death Stranding 2 üstüne ne koymuş? Kingdom Come'ın, çünkü Kingdom Come Deliverance 1, birincisi bir kere gerçek bir tarih anlatıyorlar. Onun üzerine çok fazla oynama zaten yapamazsın. Ama ona rağmen ilk oyunla ikinci oyun arasında İnanılmaz bir fark var.
Çok gelişme var değil mi?
Ya ben bilmiyorum, dediğim gibi bence Hades'le Silksong benim tarzım olmadığı için hani Donkey Kong Bonanza'yı geçiyorum zaten, bu Nintendo ayıp olmasın şeyi adayı da.
<laughs>
Ya tabii ki güzel oyun ama hani bizim tarzımız değil yine. Bence burada Kingdom Come Deliverance'ın yaptığı hiçbir şeyi buradaki hiçbir oyunlar yapmıyor. Evet, Clair Obscur çok tatlı bir oyundu. Hikayesi çok güzeldi.
Değil mi? İkimiz de çok sevdik evet.
Oynadık. Evet ama bir Kingdom Come'ın verdiğini vermiyor bence hiçbiri. Maalesef burada bence Clair Obscur ya da Silksong'a verecekler.
Ben de tamamen aynı fikirdeyim. Benim yılın oyunu ödülü adayım da Kingdom Come Deliverance 2. Ama %95 ihtimalle Expedition 33 kazanacak. Ama Expedition 33 de tabii çok iyi bir oyun. Onu da çok sevdik. Kingdom Come Deliverance 2 kazanmasın derlerse Expedition 33 kazansın derim ben de.
Ya burada hani diyeceksiniz ki sıradan, bak gerçekten bir böyle dürüst olarak konuştu. Oyunu oynamayanlar da varsa aranızda. Kingdom Come Deliverance 2 ne yaptı? Mesela birçok atıyorum Assassin's Creed oyunları. Bence de çok tatlılar. Yani seversiniz sevmezsiniz ama <clears throat> tatlı oyunlar tamamen böyle gidip vakit geçirip amelelik yapayım. Benim çünkü ben o tarz seviyorum. Amelelik yapmayı seviyorum ben. Yani A noktasından B noktasına git. İşte üzerinde soru işareti olan NPC'den görev al. O görevi kırmızı noktaya git yap. Yani aslında bunun RPG'lerin temeli bu ya. Kingdom Come bunu çok bambaşka bir yere taşıdı. Anlatabiliyor muyum? Yani A noktasından git görev al, B noktasına gitten çok daha fazla şey yaptı.
Evet. A noktasına
Çok yani Artık anladı. Bence sektörün artık anlaması lazım. Şey, A noktasından görev alıp B noktasına gidip yapmak artık tutmuyor. RPG'leri buna çevirmiş olsalar da zaten o yüzden Shadows çok büyük patladı.
Ne?
Ya ben gene keyifle oynadım. Hikayesi falan bok gibiydi ama <laughs> ben gene keyif aldım. Odyssey'den de aynı şekilde ama zaten çok inanılmaz aşırı tekrar eden görev var. Bir tane Kingdom Come'da bulsunlar birbirini tekrar eden görev yani.
Doğru. Kingdom Come'da zaten A noktasından B noktasına git değil de A noktasından B noktasına giderken başına neler geldi yani <laughs> birazcık onunla ilgili bir oyun ve de sana verdiği görevle çok bambaşka bir şey yapıyorsun görevin en sonunda.
Evet.
O kadar tahmin edilemez ve değişik şeyler oluyor ki oyunda.
Aynen öyle. Yani her neyse, burada sabaha kadar ben Kingdom Come Deliverance 2 övebilirim ama bu bir şey fark etmeyecek çünkü Clair Obscur'un inanılmaz fazla fan kitlesi var.
Evet.
Yine anlıyorum, çok tatlı bir oyundu.
Evet.
Bu da yine hani türünün örneği olmayan bir oyun işte.
Sıra tabanlı.
Sıra tabanlı oyunlar yani JRPG'leri adı üstünde JRPG, Japon RPG'di değil mi yani açılımı?
JRPG. Hı. Hı hı.
Bunu Avrupa'da bir stüdyonun yapmış olması ve bu kadar tatlı bir hikayeyle, belki kimine göre klişe gelebilir ama tatlı bir hikayeyle yapmış olmaları güzel. Gönlüm Kingdom Come'dan yana çünkü onun daha güzel olduğuna inanıyorum.
Ben de direkt aynı fikirdeyim. Ben burada Death Stranding 2'nin aday olmasına taktım. Zaten bu arada Death Stranding 2 7 tane falan dalda aday gösterilmiş ya. Saçmalamayın abi ya. Böyle bir oyun değil Death Stranding 2 yani. Bunun yerine mesela bir tane çok hak yenmiş bir oyun var bence, Split Fiction. Split Fiction sadece 2 tane yerde mi ne aday?
Aa evet.
Büyük ihtimalle hiçbir ödül alamayacak.
Evet.
Ya da bir tane alacak. Ama It Takes Two'ya bakarsan It Takes Two mesela 2020'nin yılın oyunu ödülünü almıştı.
Ya It Takes Two bir tık daha eğlenceliydi ama Split Fiction'da aksiyonları çok güzeldi bence.
Eğlence olarak öyle. Evet, mekanik olarak çok değişik şeyler vardı.
Evet, doğru.
It Takes Two daha çekici bir oyun. Biraz daha karı koca şeyi var orada.
Evet.
Güzel hikaye var.
Tatlı, evet.
Evet, Split Fiction'da çok fazla hikaye anlatımına girmeden ama aksiyon ve de değişik mekanikleri kullanma açısından çok iyiydi bence Split Fiction.
Evet, yoruluyorduk ya oynarken.
Buraya kafada yoruluyordu. Buraya aday olmalıydı bence Split Fiction.
Bence de. Evet. En azından aday olmalıydı yani.
O zaman benim de tahminim Expedition 33 ama oyumu Kingdom Come Deliverance 2'ye veriyorum.
Evet, sıradaki kategoriye gelelim. Best Game Direction. Şimdi bak burada Outstanding Creative Vision, yani da görülmemiş çok değişik bir inovasyon hangi oyun getirdi?
Bence bu ödülü Death Stranding 2'ye <laughs> verecekler diye düşünüyorum maalesef.
Sanmıyorum.
Benim tahminim bu.
Sanmıyorum.
Ama oy verecek olursam burada Game Direction olarak bilmiyorum, Split Fiction derim ben ya.
Olabilir. Bu arada gerçekten olabilir.
Yani en...
Çünkü art tarafı olsaydı Clair Obscur derdim ama Split Fiction'ı ben de daha çok şey yaptım ama evet.
Evet. Çok akıyordu çünkü Split Fiction ya.
Sence kim alır ama?
Bence Death Stranding 2'ye verecekler.
Sanmıyorum. Bence gerçi Kojima tebrikler ödülü olabilir.
Bir yalama ödülü <laughs> olacak burada. Evet, Game Direction, hani iyi yönettin baba sen <laughs> gibisinden bir şey böyle.
Olabilir. Sen iyi yönettin.
<laughs> Evet, senlik yok.
Senlik bir sıkıntı yok.
<laughs>
<laughs> Dedem, senlik bir problem yok. Sen şey yapma.
Sence kim kazanacak, oyun kime?
Benim de aynı şekilde.
Aynı. Split Fiction'a veriyorum ben de oyumu ama Death Stranding 2 kazanacak diye düşünüyorum.
Aynı şekilde. Evet. Sıradaki kategorimiz.
Best Narrative. En iyi hikaye oluyor değil mi direkt bu? Story. Bir de hikaye anlatımı.
Hikaye anlatımı aslında.
Hikaye anlatımı.
Hikaye anlatımı. Ya burada benim de şeyim Kingdom Come. Yani burada mesela kasıt nedir?
Öyle mi?
Ana hikayenin ilerleyişi mi? Yoksa genel olarak oyunun içerisindeki hikaye anlatımı mı?
Yok, oyunun içindeki hikaye anlatımı bence bu.
Bence direkt Kingdom Come. Silent Hill'i oynamadım bak. Hani ona şey yapamayacağım.
Hı hı.
Ghost of Yotei'yi az çok biliyorum. Death Stranding 2'yi biliyorum. Ya en azından oynamadıysam da bunlar fikrim olan izlediğim şeyler.
Ama içinden geçen Kingdom Come. Sence kim kazanacak?
Kesinlikle. Clair Obscur'un hikayesi o kadar çok beğenildi ki bence orada bir romantizm devreye girecek.
Bence de Expedition 33 kazanacak. Ama oy verecek olursam da Expedition 33'e verirdim ben Kingdom Come Deliverance 2 yerine. Çünkü ya direkt çok çok akılda kalıcı bir hikayesi var. Kingdom Come'ı düşünürken direkt hikaye üzerinden bir şey değerlendiremiyorum. Tamam, çok güzel hikaye. Ama Clair Obscur Expedition 33 deyince direkt o Painters aklıma geliyor. O 34 yazısı aklıma geliyor. Hikayenin sürükleyici sinematikler aklıma geliyor. O yüzden hikaye olarak hem oyun bence Expedition 33'e ki Expedition 33'te kazanacaktır bence kategoriyi.
Yani evet, dediğin gibi o işte bir anda ne olduklar. Ama o da çok yani Clair Obscur'da da beni rahatsız eden şey çok fazla plot twist kasılmış. Yani çok fazla var. Bir anda bir şey oluyor, hop Gustav bilmem ne çat diye bir şey oluyor, o oluyor, yok Paintress yokmuş, herkes tuzlukmuş falan. <laughs> Hani çok fazla şey var bir anda. Oha, böyle oynuyorsun bir süre sonra oyunu. Ben bir noktada oyunun bittiğini zannettiğim bir yer vardı mesela. Hatta iki yer vardı. İki yerde ben oyunun bittiğine ikna oldum yani.
Doğru, bitti sandım. <laughs> Evet, devam.
Neyse.
En iyi sanat tasarımı.
Yani işte bence asıl Kojima ödülü bu.
Yok ya. Sanat tasarımlık bir şey yok ki Death Stranding 2'de.
Ben olduğunu iddia etmiyorum.
Ha, verecekler diyorsun.
Ben olduğunu iddia etmiyorum.
<laughs>
Burada Death Stranding 2'ye de verebilirler. Hani kesin ona verecekler diyemiyorum. Ama ciddi anlamda mesela Clair Obscur'daki, Expedition 33'teki yani o şeyler, map design'lar, o değişik suyun altında gibi olduğumuz bir yer vardı.
Evet.
Yani evet, tasarımlar falan çok çok iyiydi.
Işıkların kullanımı falan böyle. Sanat tasarımı
Bence bunu direkt yani Expedition 33'ün alması lazım.
ben de öyle düşünüyorum. Expedition 33'ün almasını istiyorum. Ki Expedition 33'te alacaktır. Hem tahminim hem oyum o yönde.
Evet. Ya işte son dakika şey yapmazlarsa, ya bunu da buna verelim falan yapmazlarsa.
Bence burada rakip olacak bir, şimdi Ghost of Yotei de evet güzel bir dünya. Ama Expedition 33 bambaşka bir şey ya. Silksong da belki yakın olabilir.
Evet. Yani sonuçta Ghost of Yotei'de sanat tasarımı olarak farklı bir şey yapmıyor. Yani ağacı ağaç gibi yapıyor.
Yani biraz Tsushima'nın gerçi evet.
Dağı dağ gibi yapıyor. Ama işte atıyorum Expedition'da ağaç ne bileyim kemiklerden falan böyle, anladın mı? Tam şey Aklıma gelmiyor ama ne bileyim bulutlardan bir şey falan gibi çok değişik şeyler kullanmışlar yani.
Evet.
O yüzden bence kesin yani hak eden o. Alacağını da düşünüyorum. Son dakika eğer Kojima'ya ödül verin demezlerse.
<laughs> Aynen.
Geçiyorum o zaman.
Tamam. Best Score and Music. Bence bunun zaten tek bir adayı var. <laughs> Tek bir adayı var demeyeyim de yani açık ara Expedition 33.
Evet, gerçekten.
Ben hala müziklerini playlistte dinliyorum. Hala döndürüyorum iş yerinde çalışırken. İnanılmaz güzel müzikleri var. Bir de şey mesela oyun içindeyken bilmiyorduk tabii Fransızca bilmediğimiz için. Her müzikte aslında bir hikayeyi anlatmışlar.
Evet.
İlk Renoir Fight'ı var mesela. Onda çok güzel detaylar var mesela o şarkıda aslında. Onun bir Türkçe altyazısı da ya da İngilizce altyazılı halinde bir dinleyin. Yani sırf müzik yok orada. O bir hikaye anlatımıyla bir müzik yapmışlar. Açık ara Expedition 33 kazanacaktır.
Bence de çok güzel müzikleri vardı yani.
Evet.
Audio design yani bence Silent Hill F olmalı ya da Battlefield. Çünkü yani bilmiyorum, audio design dediğinde benim aklıma bu yani atıyorum Clair Obscur'da o kadar ses efektleri çok şey değildi.
Evet.
Efektif değildi oyunla ilgili. Death Stranding zaten yani telifli müzikleri koymuşlar koymuşlar <laughs> geçmişler.
Koyalım diye koymuşlar işte. Yani. Evet. Yani.
Bence bu efektin en fazla Silent Hill ya da Battlefield gibi oyunlarda etkili olması gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Bence bunu Silent Hill'de oynamadım ama güzel olduğunu çok duydum.
Hı hı.
Korkuyu vermesi için ses tasarımının, ses dizaynının çok iyi olması gerekiyor.
Etkileyici olması lazım, evet.
Dolayısıyla bence Silent Hill F ya da Battlefield, bilemedim.
Bence de Silent Hill F'e verecekler ödülü. Bence ben de ikinci neye veririm desem Battlefield 6'ya veririm ama yok ya, Silent Hill F sanki alacak bu kısmı.
Ya fanboyluk yapıp da bunu da hadi Expedition 33'e verelim demezlerse bence de Silent Hill.
Yok, sanmam ya. Ama Battlefield 6'ında ses tasarımı çok iyi ya.
Evet işte. Abi yani ikisi de ses tasarımı üzerine olması gereken oyunlar yani.
Yani oynadım çünkü. Evet.
Çünkü ses efekti kötüyse bu iki oyunda çöp yani.
Çok kararsız kaldım. Kararımı değiştirsem mi? Battlefield 6 başka neyde ödül alabilir diye düşünüyorum.
Alamaz ki.
İşte multiplayer var. Orada da Arc Raiders bastırıyor.
Multiplayer.
Tamam, bence Silent Hill'i seçecekler ama ben oyumu Battlefield 6'dan yana kullanıyorum.
Evet, tamam.
<laughs> En iyi performans.
Evet, geldik benim en çok triggerlandığım bölüm sanırım bu olabilir ya.
Hatta Simge söyleyince aa hakikaten oldum ben de yani.
Mesela Tom McKay nerede? Henry nerede? Hans Capon nerede? Niye Kingdom? Yani sen Game of the Year adayı koymuşsun. RPG oyun zaten performansıyla da RPG oyunlardaki oynadığımız karakterin performansı da zaten çok etkiler bizi.
Tabii çok önemli.
E sen burada 3 kişi koymuşsun Clair Obscur'dan. Bir lafım yok. Jennifer English zaten alacak gidecek burayı. Ama yani senin buraya en azından Henry'yi koyman lazımdı.
Bence de.
Tom McKay'i koyman lazımdı. Ya bu gördüğüm en saçma şey. Bak buradaki diğer yani hiç kimse neden burada demiyorum ama Clair Obscur bir tanesi Aynen Verso,
Verso ilki. Ben Star O Charlie Cox da Gustav olması lazım.
Gustav'dı değil mi? Ben de öyle biliyorum.
Aynen.
Yani tamam, evet, çok güzel oynadı hepsi. Troy Baker da aynı şekilde. Böyle Troy Baker da hani kötü diyemem.
Hı hı.
Ama hani şey değil böyle. Ödül almayacak adam belli, sadece ünlü diye koymuşlar yani.
Evet, biraz öyle.
Bilmiyorum, bana saçma geldi. Bu aynı kategoriden yani en azından tamam. Zaten 6 kişiye çıkarmışsın. Diğer kategoriler 5 kişi falanken.
Bazıları 5, bazıları 6, evet.
Ya 6'ya çıkardım madem şuradan bir tanesini. Yani bak Gustav zaten, Gustav ne kadar oynadı?
<laughs> Hakikaten yani.
Ne kadar oynadı yani? Adam Gustav'sa bakacağım bir saniye.
Ki Verso'nun da öyle mükemmel bir oyunculuğu yoktu bence şey olarak. Best performansa girecek bir oyunculuk yoktu Verso'da da.
Verso biraz şeydi ya, çok twist bir karakterdi ya. Ondan bence. Evet, Gustav'mış. Yani evet bak Gustav'ın seslendirmesi falan da müthişti. Ama Gustav ne kadar vardı oyunun içinde? Tam çok önemli bir karakter ama ne kadar oynadık biz Gustav'la birlikte?
Hı. Doğru, evet.
Oyuna Gustav'la girdik doğru. Belki o yüzden hakkını yemek istemediler ama ona bakarsanız Lune neden yok?
Doğru, o da iyiydi.
Yani bilmiyorum. Bence buraya bir tane de Kingdom Come Deliverance'dan bir şey koymaları gerekiyordu.
Bak Kingdom çok katılıyorum dediğine. Çünkü bir RPG oyununu çok böyle sevilebilir yapmak için en önemli şeylerden biri oyuncu performansı hakikaten. Oyuncu seni içine çekecek ki böyle hikayeye inandıracak ki sen de RPG oyunu oynadığını hisset yani.
Tabii canım.
O karakteri kendi yerine koy. Dediğin çok mantıklı. Belki Henry değil de bence Hans'ın oyunculuğu çok iyiydi
But I don't believe much in herbal remedies.
Evet, Luke Dale de olabilirdi çünkü
mesela.
You can't be for an
adam bir
Evet.
educated man medicine.
streamle yani oyunun bence satılmasına çok çok fazla etki edebilecek canlı yayınlar yaptı.
And I can't wait to sleep in a proper bed.
Kaç binler izleniyordu adam.
And some wine!
Hans'ın oyunculuğunu ben çok beğenmiştim yani.
Fucking hell.
Hani Henry biz kendimiz oynadığımız için bir de zaten first person olduğu için çok fazla göremiyoruz belki ama en
Oh, it's closed.
Evet.
azından ne bileyim Luke Dale'i koysaydınız. Bilmiyorum, çok çok şeyim ben burada basıyorum Jennifer English'e zaten.
Jennifer kazanacaktır ya.
Ya zaten bu arada hani Luke Dale olsaydı da kesinlikle onun alması lazım falan filan diye savunmuyorum.
Evet ama onda da Jennifer English kazanırdı.
Ben bir şey yapardım yani, arada böyle kalırdım mutlaka, böyle bir romantik tarafım Luke'a belki oy verdirirdi bana ama Jennifer English'de şey yapamayız yani.
Hmm. Burada bir Konatsu Kato, onunla ilgili çok şey var. İkimiz de oynamadık oyunu ama Silent Hill F'i. Onun da kazanacağını düşünenler var. Bilmiyorum. Ama herhalde Jennifer English alacaktır.
Ya Clair Obscur bu kadar ödül alırsa yani o diğer tahmin ettiğimiz ödülleri toplarsa bunu da kesin alır.
Ki hak ediyor da.
En iyi devam eden oyun yani bu da böyle her sene yapıp Fortnite'a verelim oyunu mu?
Biraz herhalde.
Ya çünkü bakıyorsun yani Fortnite senelerdir devam ediyor.
Evet. Güncel olarak Marvel Rivals biraz daha güncel. Helldivers 2'ye gidiyor. Ama çok bir fikrim yok benim de herhalde. Ben Marvel Rivals diyeceğim ya. Marvel Rivals'a verecekler bence.
İyi hadi bakalım. Ha, bu bence direkt Baldur's Gate 3 bu arada.
Olabilir. Ama önceki senede de sanki Baldur's Gate 3 almıştı ya bu ödülü.
Öyle mi?
Bir bak istersen.
Evet, Baldur's Gate 3'müş.
Baldur's Gate 3 almış.
Evet.
Bir daha vermezler. İşte ya Helldivers 2 ya da No Man's Sky diye düşünüyorum.
Neye verilir o zaman? İyi, No Man's Sky'a basalım o zaman.
Hadi No Man's Sky ver.
Evet, geldik en çok tartışmalı konulardan bir tanesi.
Best Indie Game. Evet. Burada ne işi var Expedition 33'ün? Ve de haklı bir isyan proje.
Ama ya indie bir stüdyo, publisher'ı var.
Evet yani publisher da güçlü publisher. Bütçeleri de diğer oyunlara bakarsan daha yüksek kalıyor yani. Bu kategoriye koymak birazcık garip geldi bana. Ama şöyle bir şey var. Yılın oyunu ödülünü alacak. Yılın oyunu ödülünü alacaksa indie'de seçmeyecek misin? Yani ne saçma bir şey o zaman. Çok çelişmez mi? Yılın oyunun ödülünü alacak ama bunu almayacak. Çok çelişkili oluyor öyle de.
Şey de evet, mesela bak burada atıyorum yılın oyunu ödüllerinde burada son 3 aday yılın oyunu ödüllerinde de var. Burada Best Indie Game'e atıyorum Silksong'u verip o zaman niye Game Over şeyde yılın oyununda Claire'e veriyorsun? Dediğin gibi bana da şey geldi yani.
Sence kim alacak?
Ya gerçekten indie olarak benim gözümde hani böyle düşük bütçeli böyle çok az kişiyle yapılmış oyun dersem Blue Prince. Ama yani Silksong da indie şimdi adam gene yani az kişi, parası vardı belki ama az kişiyle yaptı gene.
Vardı ama doğru.
Bilmiyorum ama yine aynı şeye denk geliyor bu söylediğimiz. Şimdi burada Silksong kazanırsa o zaman niye Game Awards'u vermiyorsun?
Game of the Year'ı.
Game of the Year'ı pardon.
Evet doğru. Bence bu ödülü Hollow Knight Silksong alacak diye tahmin ediyorum.
Hadi bakalım.
Ona vereceğim ben. Sen?
Çünkü ona bir şey vermek lazım.
Sen Blue Prince diyorsun.
Ben Blue Prince'i debatta diyeceğim. Bunda demem.
Kim kazanacak sence bu ödülü? Onu söyle.
Silksong'un bir şey alması lazım çünkü gerçekten tatlı bir oyun ama yılın oyunu bence vermezler. Ve tekrar söylüyorum, burada çok büyük çelişki var yani. Burada Silksong'a verirlerse de Expedition 33 o zaman nasıl aynı kategoride burada geçemediyse orada neye göre geçti? En iyi indie değilse en iyi oyun mu?
<laughs> Kime vereceksin?
Neyse. Tamam. Ben burada Silksong'a verdim çünkü bir yerde alması lazım tatlı oyun.
Tamam ben de Silksong alacak diye düşünüyorum.
Ha bak işte mesela bu Blue Prince'tir.
Debut Indie.
İlk defa oyun çıkaran indie stüdyo.
Aynen. Burada şey vardı. Megabonk vardı.
Evet.
Kendi isteğiyle çekildi.
Ben ilk defa oyun yapmıyorum kardeşim demiş.
Şeyi. Aynen.
Yani adamın kafası çalışıyor.
<laughs> Helal olsun.
Bunların çalışmıyor.
Bunların çalışmamış evet.
Yani çünkü gerçekten bu yıl dediğim gibi tekrar söylüyorum, bu yılın oyunu ödülleri muhabbetini çok abartmamak lazım.
Bence de tahminim benim Blue Prince kazanacaktır ama Dispatch de çok iyi bir yükselişi yakaladı son zamanlarda. Ama o da birazcık oyundan ziyade şey böyle interaktif sinema gibi bir şey yani. Tam oyunda oyun ama tam oyunda <laughs> diyemiyorum yani.
Ama değişik, o zaman Blue Prince ne?
Ama o bulmaca sonuçta oyun yani. Ama Blue Prince kazanacak bence de burayı.
Evet, değişik bir oyun. Yani beni bir tık sıktı işin aslı birkaç sefer oynadıktan sonra bitirmedim. Böyle koydum kenara ama güzel oyun yani, bu kötü bir oyun olduğu anlamına gelmez.
En iyi aksiyon oyunu.
Ya mesela ben bunda Split Fiction'ı beklerdim ya.
Aksiyon evet olabilir, doğru diyorsun.
Bana mı öyle geliyor?
Ha. Şeyde vardı galiba, aksiyon macerada mı vardı Split Fiction acaba? Bir aksiyon var, bir aksiyon macera var.
Ha doğru.
Aksiyonda şimdi Ninja Gaiden 4'ü oynadım. Ninja Gaiden 4'ün mesela aksiyonu çok iyi ama oyun kötü yani.
<laughs>
En iyi aksiyon oyunu olunca oyunun da iyi olması gerekiyor <laughs> diye düşünüyorum ben. O yüzden Doom'un kitlesi çok büyük. Doom'un seçilme ihtimali de var ama bence Hades 2 alacak bunu. Hades 2'nin de bir ödül alması lazım. Aksiyonda Hades 2 alacak diyorum.
Doom almazsa.
O zaman hadi sen oyun.
Bir yandan Battlefield'da bir göz kırpıyor ama <laughs> ben Hades 2 alacak diye düşünüyorum. Oyum da Hades 2.
Ben sanıyorum bunda ya Battlefield'a verdim ya da Doom the Dark Ages'a verdim. Tam hatırlamıyorum çünkü. Çok da böyle şey hakim olduğum bir kategori değil. O yüzden ben de bu ikisi. Ama ben de aynı şekilde Hades'in alabileceğini düşünerek verdim. Aksiyon macera.
Evet, Split Fiction burada.
Yani burada beklersin Indiana Jones çünkü adam, anladın mı?
Evet, aksiyon macera yani.
<laughs>
Indiana Jones. Bak ya, aksiyon hala bu Death Stranding 2'yi koy. Aksiyon nerede var Death Stranding 2'de ya?
Var canım, kombatları falan değişik.
Yani niye Death Stranding 2'yi böyle illa bir yere yamamaya çalıştılar anlamadım. Ama aksiyon macera deyince beni burada...
Ya bir yere yamamaya çalıştılar diyorsun. Metacritic 92 mi ne bu oyunun?
Ya ama o basın vermiş sonuçta. Yani ona diyecek bir şey yok.
E tamam, basının 92 verdi, oyunu alıp her yere koymasın mı bu adam?
Ya onlar da haklı o zaman.
E yani.
Bence Death Stranding 2'nin ne işi var burada direkt?
Tamam oyun kime? Neden?
Oyum Split Fiction'la Ghost of Yotei arasındayım. Ama aksiyon macera ikisini de birleştiren en iyisi bence Ghost of Yotei. Ghost of Yotei'nin kazanmasını isterim. Ama kim kazanacak dersen Ghost of Yotei diyorum ya. O kazanacak.
Bence Split Fiction. Bu Avowed alır burayı.
<laughs> Sence? E şimdi Expedition 33'te RPG'lik ne vardı mesela? Expedition 33'ün de buraya bir aday olması saçma değil mi sence? Bir son kısımda yani RPG oyunun 2 dakikası yani ne alaka?
Evet bu arada. Seçim olarak
Evet, niye var burada?
doğru. Evet. Hatta yani o kadar yok ki o son kısımda seçim olduğunun bile farkına varmıyorsun.
<laughs> Aynen.
Ben yani bir önemi o.
Bir dakika ya, seçecek miyiz biz falan olduk böyle.
Ben böyle random dedim ki bir şey olmayacak herhalde dedim ve böyle random seçtim ve yani RPG'ymiş oyun bir anda.
Ha yani. Burada oyumuz belli ya ikimizin de.
<laughs> Burada oyunumuz belli tabii.
Kingdom Come Deliverance 2 kazanacaktır da ama o olmazsa da Outer Worlds 2 derim.
Bilmiyorum yani Kingdom Come Deliverance 2 zaten ama aldığı tek ödül bu olursa aşırı üzülürüm.
Bu olacak büyük ihtimalle. En iyi aile oyunu. Çoğu Nintendo zaten bunların. Burada herhalde Donkey Kong Bananza alır.
Ya da Mario Kart yani, bilmiyorum.
Ama Split Fiction alsın isterim mesela.
<laughs> Sonic'i beğenmemişler bu arada bayağı.
Sonic, niye Sonic oyunu çıkarıp duruyorsunuz zaten?
Çünkü Mario Kart'ın işte bir rakibi olur diye. Aa öyle deme ya, benim yeğenim mesela Mario sevmiyor, Sonic seviyor.
Doğru ama kaç yaşında yani?
5.
<laughs>
E zaten family game diyor ya yani böyle çocuklarla da oynayabileceği.
İyi.
Şimdi bak mesela ben Split Fiction'ı kalkıp da 5 yaşındaki çocukla oynamam mesela.
Split Fiction Family Game mi ama? E oynayamazsın evet. Zaten geçemez bölümü yani. <laughs> Nasıl oynayacaksın?
Ya bilmiyorum, ben birazcık şeye de karşıyım. Oyunun içerisinde çok fazla böyle bel altı espri, lezbiyenlikle alakalı şeyler var. Ben 5 yaşında çocuğun bunları bilmesini istemem mesela.
Hı.
Hani şey demiyorum, asla lezbiyense evlatlıktan ederim falan demem ama ben 5 yaşındaki çocuğa sen robot süpürgesin desem evet ya ben robot süpürgeyim der çünkü.
Hı. <laughs>
O yüzden yani sen lezbiyensin diye bir yerden duyarsa ben lezbiyenim der. Bu böyledir yani.
Doğru olabilir.
Yani tabii ki yani illa 10 yaşına kadar öyle olmaz sonsuza kadar ama neden çocuğun kafasını bulandırayım yani? Bilmiyorum, beni anlıyor musunuz?
Doğru.
Bence anlayan vardır.
İnşallah linçlenmem bu konuda da.
<laughs> Bence Donkey Kong Bananza alacak ama oyum Split Fiction'a.
Ben asla family game olduğuna inanmıyorum. Çocuklarımızı gay yaptılar.
<laughs>
<laughs>
En iyi strateji. Burada bir tane bildiğimiz oyun var. Yani benim bir tane bildiğim oyun var.
Yok yok. Final Fantasy hariç, bir de Tempest Rising hariç ben okeyim de kategoride. Bak şimdi şu çok kötü. At çöpe şunu.
<laughs>
Çöpe at. Çöpe at. Ya bu tatlı bir oyun.
Evet. Jurassic World de tatlı bir oyundu.
Evet.
Ama burada tek sırıtan The Alters yani herhalde bağıran. Farklı bir şey yapan da The Alters.
Ama sim strateji.
Bence alacaktır da ödülü.
Ay, gerçi yani. Değil mi? Değişik yani.
Değişik bir strateji ama strateji.
Hani evet.
Oyun The Alters'a
11 bit Studios'u da çok seviyorum. 11 bit yalnız ama.
<laughs> 11 bit aynen.
11 bit değil. Yani Frostpunk falan da tatlı oyunlardı. Alters alsın isterim. Daha oynama fırsatım olmadı maalesef.
Evet, alsın alsın.
Ben böyle jübilemi yaptım, kapattım bu seneyi gibi bir şey oldu benim için. Ama ilk fırsatta ben de oynayacağım.
Alters'a basalım. Evet. Best Multiplayer. Burada kafalar karışık. Burada cidden güçlü adaylar var.
Yani ben bunda hiç yokum. Yani şöyle yokum. Bunu kimin alacağını biliyorum.
Senin tarzın oyunlar değil pek.
Hayır, benim tarzım oyunlar. Ne demek istiyorsun sen? Ben Barbie giydirmece mi oynuyorum?
Hayır ya, multiplayer çok oynamazsın ki sen ondan.
Ne? Multiplayer oynamıyorum çünkü kocam var artık.
<laughs>
Kocam da benimle oynamıyor. Neyse. Burada yani bence hiç uğraşmamıza gerek yok. Elden Ring'e verecekler.
Yok be canım, Elden Ring'e vermezler ya.
Aa, verirler verirler.
Yok yok.
Verirler verirler.
Arc Raiders, Battlefield var yani, Peak de var yani. Elden Ring'in alması bence çok mucize olur. Tamam, bir kitlesi var Elden Ring'in, büyük bir kitlesi. Nightreign'in de belli bir seviye başarısı var Elden Ring kadar olmasa da. Ama buranın bence favorisi iki oyun: Arc Raiders veya Battlefield.
Ama Arc Raiders diyorsun. Arc Raiders yeni hype'lanan bir oyun.
Yeni hype'landı ama çok büyük bir hype'ı var yani.
Geçen gün hype'landı yani.
Ne fark eder bu sene sonuçta.
Ya öyle de hani sonuna doğru aklınızda o kalmış gibi olmasın diyorum.
Bence benim oyum Arc Raiders'ı. Arc Raiders çok çok beğeniyorum Arc Raiders'ı.
Okey.
Bence kazanacak da. Bu olmazsa Battlefield derim.
Ben de arka verdim bu arada galiba.
En çok beklenen oyun.
<laughs> Kaç senedir bunu GTA'ya veriyorlar?
Yani herhalde ilk çıktığı duyurulduğundan beri çıkacak diye.
Peki sence ben kime verdim?
Sen Witcher 4'e vermişsindir. Değil mi?
Nasıl tanıyor beni ki?
<laughs> Bence de GTA 6 kazanacak. Orası belli. Ama benim de en çok beklediğim oyun Witcher 4 yani, açık konuşmak gerekirse.
Evet, veriyor musun?
Witcher 4'e veriyorum ben. Ama GTA kazanacak.
Yani benim sıralamam direkt şöyle. Witcher 4, First Light, GTA.
Benim Witcher 4, Wolverine, First Light, GTA yani. Dördüncü sırada benim aslında GTA beklentim.
<laughs> Bak ben buna hiç bakmadım. Bir bakayım.
Wolverine de inanılmaz, o brutallik falan inanılmaz değişik bir şey yapmışlar.
Bir bakayım ben.
Bir fragmanı izle.
Hiç bakmadım.
Çok fena. E-spor. LoL'e basıp geçelim.
Çünkü yani ya CS ya LoL zaten.
Ben LoL'cuyum.
Hadi bakalım.
Burada da LoL'cuyum.
Burada da Chovy o zaman. <laughs>
Chovy adamdır.
O zaman burada da Cenci mi?
Burada da LoL'cuyum o zaman.
<laughs>
<laughs> Cenci.
Pekala. Bakalım. Ben de ilk defa oy veriyorum bu arada, yani izliyorum ama hep böyle şey, aa bugün müymüş falan deyip izlediğim bir şeydi.
Evet. Evet. Aynen.
Böyle tıklayıp oy vereyim, adaylar açıklanmış falan diye şey yaptığım bir ödül değildi.
Evet, bu sene takip ettik böyle bir.
Evet. Bu seneki oyunları takip ettik. Ona göre de zaten şey yaptık. Senenin başından beri ikimiz de bayağı ilgiliyiz.
Evet.
Bakalım.
Tahminlerimiz bu şekildeydi. Sizin de katıldığınız yerler neler, katılmadıklarınız neler? Kingdom Come Deliverance 2'de çelişecek mi insanlar bizle?
Bence kesin.
Expedition 33 yüzünden linç yiyecek misin sen?
Kesin yiyeceğim.
<laughs> İki tane falan ödül verdik yani <laughs> adamlara.
En başta Yiğit linçler beni. En başta Yiğit linçler beni.
Hı. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın lütfen. Odin de el sallasın.
Her like Odin'e bir öpücük.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.
Görüşürüz.